Herkese merhabalar, Gizemli Mutfağa hepiniz hoş geldiniz efendim. Umarım çok güzel bir perşembe sabahı oluyordur hepimiz için. Bugün sizlere e, hem pratik hem kolay hem sağlıklı bir tarif önereceğim. E, hatta iki tane yapacağım. Bir tanesi karnabahar köftesi olacak. Diğeri de şöyle yoğurtlu bir karnabahar salatası yapacağız. E, ikisi de diyette tüketebileceğiniz e, yemeklerden biri. E, dilerseniz malzeme listemizi alalım. Ondan sonra da hemen tarifimize geçelim. Yalnız listeyi vermeden önce şöyle yapalım isterseniz. Ee, karnabahar e, köftesiyle e, dilerseniz galeta unu ve ununu beraber e, karıştırarak da yapabilirsiniz. Veya iki ayrı e, ilk önce un sadece ya da galeta unundan e, kullanabilirsiniz. Onun dışında bir de hatırlatma yapalım başlamadan önce. Biliyorsunuz biz tariflerimizi T G R T E U T V e, YouTube sayfalarında e, paylaşıyoruz. Aynı şekilde hem benim hem Abdullah Usta'nın bütün tarifleri orada var. E, eskiye dayanan bölümlerimiz de aynı şekilde. E, hem benim hem bütün e, diğer programlarımızın bölümleri orada yayınlanıyor. T G R T E U T V YouTube sayfasında. Aynı şekilde Instagram, Twitter ve Facebook'ta da varız efendim. Ee, bunun dışında biliyorsunuz ben kendi sosyal medya hesabımdan da olabildiğince tarif paylaşıyorum. E, detoks tarifi paylaştım biliyorsunuz geçenlerde, kabak detoksu. E, onun dışında e, bana eğer e, herhangi bir tarifi buradan aktarmamı istiyorsanız lütfen benimle iletişime geçin. Memnuniyetle yardımcı olmak isterim. Aynı şekilde de e, eğer herhangi bir tarifle sorunuz veya bir probleminiz olursa yine e, severek yardımcı olmak isterim. Yarın biliyorsunuz tatlı günümüz, e, çok güzel bir tatlı geliyor efendim. E, tatlı günlerimizde de şöyle biraz farklılık yapalım istedim. E, hem diyet tatlılara da biraz e, ağırlık vermek istiyorum. E, vegan tatlılar olabilir, e, glutensiz tatlılar olabilir. E, biliyorsunuz çünkü şimdi vegan ve e, glutensiz yiyecekler daha fazlalaştı. E, alerjilerimiz daha fazlalaştı kullanılan katı maddelerden dolayı yemeklerin içinde. O yüzden daha böyle e, sağlığımıza dikkat ederek e, tatlılarımızı tüketmeye çalışıyoruz. E, o yüzden şöyle yapalım isterseniz. E, Cuma günleri artık böyle e, farklı farklı tatlılar yapmak istiyorum ben. O yüzden aklınızda eğer e, glutensiz, vegan e, veya karabuğday unundan, farklı unlardan, Hindistan cevizi unu olabilir, e, onun dışında buğday unu olabilir, herhangi bir farklı unlardan buradan sonra yapmamı istediğiniz herhangi bir tatlı olursa lütfen bana söyleyin. E, severek buradan sizlerle paylaşmak isterim. E, şimdi karnabahar köftesi yapacağız efendim. E, karnabahar köftesi için ise önceden karnabaharlarımı güzelce haşlıyorum.
Eee, bir de ayrıyetten karnabahar salatası da yapacağım. E, yoğurt da çok güzel oluyor. Biliyorsunuz karnabaharı graten şeklinde de tüketebiliyoruz. E, dilerseniz karnabaharı haşladıktan sonra graten şeklinde de fırında tük-, e, fırında pişirdikten sonra tüketebilirsiniz. Grateni de yaparken eğer derseniz ki un, normal beyaz un kullanmak istemiyorum, karabuğday unuyla da çok güzel oluyor ayrıca. E, bugün iki tane yapacağım. İki tane farklı tarif ve sunum yapacağım ben. Bir tanesi kara, e, güzelce karnabaharlarımı haşladım şimdi. E, hem galeta unu hem de un kullanacağım. Bir adet yumurta kullanacağım ve biraz da baharatlarım var. E, baharatları farklı baharatlar kullanabilirsiniz. İçine dilerseniz taze soğan kullanabilirsiniz, e, veya farklı, e, dereotu olabilir, maydanoz olabilir. O şekilde de köfteyi renklendirebilirsiniz. E, çok güzel bir şekilde yoğurduktan sonra, köfte şeklini verdikten sonra, e, güzel bir şekilde hazır olmuş olacak. E, ve şöyle arkalı önlü bir kızartacağım ve hemen servis edeceğim. E, geri kalan karnabaharlarımı da, e, şöyle güzelce ilk önce tabağımın altına bir yoğurtlu karışım yapacağım. Sonra karnabaharlarımı üzerine ve güzelce şöyle bir zeytinyağı gezdireceğim. Şöyle biliyorsunuz pul biber çok yakışıyor karnabahara. E, o da farklı bir sunum olacak efendim. O yüzden biz başlayalım. Malzeme listemizi de programın sonunda alırız tekrardan. Ben tekrardan üstünden bir geçerim. Hem gramajlarını hem diğerleriyle beraber tekrardan şöyle bir, e, tarifimizi anlatırım. O zaman da malzeme listemizi vermiş oluruz. E, şimdi tarifimize geçelim çünkü vaktimiz daralıyor. E, dediğim gibi malzeme listemizi de ondan sonra hemen, e, zaten programın sonlarına doğru ben sizlerle paylaşacağım. Şimdi bir karıştırma kabım var. Şimdi birazını şöyle diğer karıştırma kabına alacağım hemen. Bu yoğurtlu karışımım için olacak. Şöyle birazını şöyle alalım. Evet. Biliyorsunuz ben genelde sesim kısıldı. Biliyor, <laughs> biliyorsunuz ben genelde tarifleri, e, olabildiğince az tutmaya çalışıyorum burada. E, ziyan olmasın diye. Ama siz tarifleri iki katı çarpı iki olarak da tüketebilirsiniz. Eğer misafiriniz geliyorsa, e, veya, e, siz kendiniz, e, yapıp saklamak isterseniz dolapta. Şimdi güzelce şuradan bir tavamı da çıkarayım. Evet. Şunu da buradan alalım. Şimdi az karnabaharım var. Bir adet yumurtam var. Şöyle alayım isterseniz daha kolay olsun.
Biraz un. Çok az galeta unu. Şuradan. Biraz zeytinyağı. Fazla değil. Şuraya da koyalım biraz. Evet. Tuzumu, karabiberimi, pul biberimi ekliyorum. Güzel bir şekilde. Biraz kimyon. Biraz da nane. Şöyle yan tarafa alalım. Şimdi şuradan eldivenlerimi alıyorum. Ve güzel bir şekilde yoğuracağım. O sırada da tavamın altını bir açayım. Şuradan şunu alalım. Şöyle bir karıştırayım ilk önce. Ondan sonra yoğurma işlemine başlayacağım. Eğer un kullanmak istemiyorsak, dediğim gibi farklı unlar da kullanabiliriz. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Evet, şimdi galeta unum var, biraz daha ekliyorum. Şimdi de yoğurma işlemine geçeceğim. Biraz daha karıştıralım. Şimdi eğer yanınızda un bulundurun. Biraz fazla yapışık olursa eğer unu ekleyerek devam edebilirsiniz. Siz zaten kıvamı anlarsınız. Artık alabilirim yoğurmaya. Elinize yapışmaması lazım çünkü. Evet, şöyle güzelce.
Şimdi o sırada hemen tavamın altını kontrol edeceğim. Eğer hazırsa tavamda, yağım hazırsa kızartmaya başlayabilirim. Şöyle yuvarlayacağım biraz. Gördüğünüz gibi şu şekilde yuvarlıyorum ve şimdi tavaya ekliyorum. Yine aynı şekilde elime biraz zeytinyağı alayım. Evet. Şöyle. Büyüklüğü size kalmış. Eğer köfte, e, boyutunda yapmak istiyorsak şu şekilde de yapabiliriz. Gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. Biliyorsunuz geçen hafta ben elime, e, hafif <laughs> bir kesmiştim. E, o yüzden eldiven kullanıyorum. E, bilginiz olsun. E, normalde biliyorsunuz yoğururken çok fazla eldiven kullanmayı sevmem. Şu güzelce şöyle yoğurmaya devam ediyorum. Hemen. Yuvarlak da yapabiliriz. Köfte şeklinde de yapabiliriz. Tamamen sizin nasıl isterseniz. <laughs> Elimden çıkıyor eldivenler. Abdullah Usta'nın elleriyle <laughs> benim ellerim. Maalesef. Evet, şimdi da şöyle koyalım. Tamamdır. Bir adet daha yaparız. Ve sonra arkalarını pişireceğim ve servis edeceğim. Tamamdır. Şimdi şunu şöyle arkaya alalım. Buradan bir maşamızı alalım. Evet. Güzel bir şekilde pişiriyorum şimdi. Hemen bir garnitürümü hazırlayayım. Daha sonra da karnabahar salatamı yapacağım. Şimdi şunu böyle alalım. Garnitür olarak biraz soğan. Hatta şurada yarım soğanım vardı. Onu kullanayım.
Soğanımı biraz sumakla şöyle karıştıracağım. Domates, piyak şeklinde soğanımı kesiyorum. Bunu da karnabahar salatamda kullanacağım. Güzelce şöyle alayım. Biraz sumakla şöyle bir ovalım. Evet. Biraz zeytinyağım olacak. Tamamdır. Şunu da altını biraz harlayalım bakalım. Şöyle güzelce bir yoğuralım. Evet. Evet, soğanım hazır. Şöyle kenara, kenarına. Hemen bir adet. Bunları da şöyle koyalım. Biraz maydanozum var. Evet, tamamdır. Şimdi güzel bir şekilde köftelerimi de hemen ayarlayayım. Şuradaydı hemen. Şöyle arkalı önlü. O sırada karnabaharımı, yoğurdunu bir karıştıracağım. Dediğim gibi eğer derin yağda, biliyorsunuz ben bunu hep söylüyorum. Eğer derin yağda kızartmak istemiyorsak, e, tamamen sizin, e, damak zevkinize bağlı. İsterseniz bunu fırında da yapabilirsiniz. E, veya dediğim gibi bu şekilde az yağda da kızartabilirsiniz. Şöyle. Aynen. Şimdi güzelce orası bir pişsin bakalım. Karnabaharım var. Gördüğünüz gibi burada. Şimdi yoğurdum var. Yoğurdumu güzelce şöyle bir karıştıracağım. Bir karıştırma kabında.
Biraz sarımsağım olacak. Çok az. Merak etmeyin. <laughs> Şöyle sarımsağımı güzel bir şekilde hemen sarımsağımızı da biraz döveceğiz. <laughs> Sonra bugün biraz sinirliyim herhalde. Bazı <laughs> kelimelerde böyle üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Şimdi sarımsağımızı da şöyle güzelce bir ezelim. Tamamdır şimdi. Hemen sarımsağımızı yoğurdumun içine ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Evet. Sarımsaklı yoğurdum hazır. Köftelerim hazır. Hemen şimdi köftelerimin servisini yapayım. Ondan sonra da burada şunu da şöyle önüme alalım. Çok güzel bir şekilde hazırlandılar. Şöyle. Tamamdır. Gördüğünüz gibi hazır. Şimdi hemen köftem hazırlandı. Şöyle köftemi kenara alayım. Şimdi diğer yoğurdumu altına şöyle dizelim. Karnabaharlarımızı şöyle üzerine.
Evet. Şimdi biraz soğanım var. Soğanımı halledeceğim hemen. Ee, daha sonra da üzerine yağımı hallettikten sonra biraz zeytinyağım olacak. Şuraya da ekleyelim. Tamamdır. Hemen şöyle piyaz şeklinde doğruyorum. İki türlü de tüketebilirsiniz. Şöyle. Şimdi ilk önce güzel bir şekilde hemen soğanlarımı şurada şöyle bir soteleyeceğim. Şunu da şöyle alalım. Bunu kullanmamıza gerek yok. Artık tamamız. Şimdi biraz pul biber, biraz da tuzum var. Güzelce şöyle bir karıştıralım. Güzel bir şekilde hallettikten sonra soğanımı üzerine servisini yapacağım. Ondan sonra malzeme listemizi alabiliriz arkadaşlar. Malzeme listemizi de tekrardan bir üstünden geçelim. Ee, ondan sonra da hafiften kapanışa geçeceğiz. Şimdi şuraya tabii ki unuttuğumuz bir şey var. Şuraya şunları koymayı unutmayalım. Evet, şimdi. Evet, bu da hazırlandı güzel bir şekilde. Şimdi şunu da şöyle alalım.
Evet, gördüğünüz gibi hazır. Şimdi hemen şurayı toparlayayım arkadaşlar. Malzeme listemiz de hazırsa eğer hemen onu da alalım. Şunu da kapatalım. Ki bir yerlerimizi <laughs> yakmayalım. Evet, alalım efendim malzeme listemizi. Evet, bugün karnabahar köftesi yaptık. Ee, bunun için neler gerekli? İlk önce, e, bir küçük karnabahar, bir adet soğan, bir yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı nane, e, yarım demet maydanoz, biraz karabiber, biraz un ve ekmek içi yazmışım ben, robotta çekilmiş. Fakat siz bunu galeta unu olarak da kullanabilirsiniz. Yanınızda un ve galeta unu kullan, e, bulundurmanızı tavsiye ederim. Şu nedenden dolayı. Karnabahar çünkü yumurtayla karıştığı zaman biraz fazla cıvık olabiliyor ve bu da şekil vermenizi, e, zorlaştırabilir. O yüzden biraz un ve, e, galeta unu yanın-, yanınızda bulundurun. E, şekil aldıkça ve siz zaten onu hissedersiniz, ekleyebilirsiniz. Ama ben kullanmak istemiyorum derseniz de, e, bu şekilde güzel bir fırın, e, tabağı, e, güzel bir borcamada diz-, e, güzel yağlayarak da koyup fırında da pişirebilirsiniz efendim. E, güzelce ilk önce karnabaharlarımı, yumurtamı, unumu, baharatlarımı ve soğanımı güzelce şöyle bir karıştırıyorum, harmanlıyorum. Ben bu arada, e, soğanı yanına koydum çünkü herkes çok fazla sevmiyor bunun iç-, e, bu tarifin içinde soğanı. E, o yüzden dileyen, e, bir garnitür olarak da yanına, e, kullanabilir. Üzerine biraz salata vesaire koy-, koyabilirsiniz. Salataya da çok güzel oluyor karnabahar. E, onun dışında bir yeşil salata olabilir, piyaz olabilir, farklı şekilde tüketebilirsiniz. E, güzelce karıştırdıktan sonra, harmanlandı-, harmanlandırdıktan sonra köfte şekline getiriyorum ve tavamda arkalı önlü bir şekilde kızartıyorum. E, karnabaharım benim biraz arttı. O yüzden farklı bir tarife de değerlendirmek istedim. E, özellikle diyetlerde ve, e, ara öğünlerde çok kullanılıyor. E, güzelce karnabaharımı ilk önce haşladıktan sonra kenarda bekletiyorum. E, brokoli gibi değil bu, kararmıyor. O yüzden limon eklemenize gerek yok. Yoğurdumu sarımsak ve tuzla güzelce çırptım ve alt tabakasına güzelce yoğurdumu yaydım. Üzerine karnabaharımı ve sonra da soğanımı pişirerek, e, güzelce şöyle bir kırmızı soğanla ve pul biberle pişirdim ve üzerine de ekledim. E, gerçekten çok güzel oluyor. Üzerine farklı sebzeler de ekleyebilirsiniz. Hem ara öğün olarak hem de akşamları sadece ana öğün olarak da kullanabilirsiniz eğer kilo vermek istiyorsanız efendim. E, şahsen, e, ben biliyorsunuz uzun bir diyet <laughs> hayatım olduğu için hepsini tükettim. Şu anda bir rahatsızlığım yüzünden böyle ama, e, dediğim gibi hem karnabahar hem brokoli hem sebzeler sizin, e, sağlıklı yaşamınızda olması gereken sebzelerden, e, sebzelerden. O yüzden lütfen tüketmeyi unutmayın efendim. İki tane tarif oldu. yirmi yirmi beş dakikamı aldı. Sizin de o şekilde olacağına inanıyorum. E, umarım deneme şansınız olur efendim.
Evet, bugün de güzel bir karnabahar salatası yoğurtlu, bir de karnabahar köftesi yaptık. Ee, çok pratik, çok kolay ve çok da lezzetli oldu ikisi de. Dediğim gibi kaçıranlar olursa T G R T E U T V YouTube sayfalarından bizlere ulaşabilirsiniz efendim. Orada bütün programlarımızın, e, tariflerimiz orada hep yer alıyor. Twitter, Facebook ve Instagram'da da varız. Aynı şekilde benim kendi sosyal medya hesabımdan da, e, beni de takip edebilirsiniz. E, ben olabildiğince buradan pratik tarifler sizlere, e, aktarmaya çalışıyorum. Ama merak ettiğiniz bir tarif olursa da lütfen benimle iletişime geçin. Gizemli Mutfak'tan bugünlük bu kadar. Yarın tatlı günü, e, unutmayın efendim. Yine aynı saatte burada olacağız. Lütfen bizleri kaçırmayın. Bugün de kendinize çok iyi bakın. Afiyetle kalın. Hoşça kalın.